Evet, bugün custom A I avatarları oluşturmak hakkında <clears throat> konuşacağız biraz. Nedir bunların seviyeleri, maliyetleri nedir, kullanım alanları nedir ve ücretsiz nasıl araçlar vardır? Size bunları tanıtacağım. Şimdi benim fark ettiğim şey şu şekilde: üç tane temel seviye var. Birinci seviye çok temel. E, görsel atıyorsunuz. E, görsele söylenilenleri ağızları hareket ettiriyor. E, böyle bu ücretsiz de olabilir. E, çok maliyetli değil yani. E, bunun bir sonraki seviyesi orta seviyede kısa bir video atıyorsunuz. Bu kısa videodan e, size bir e, artık ne metin verirseniz bunu üretiyor. E, şey işlemi paralı değil, avatarın oluşturulması, ama sonraki işlem, yani metin verildiğinde onun oluşturulması, çünkü el kol hareketleri de biraz yapıyor. İşte sesinizi de aynı zamanda klonlamış oluyor. Burada maliyet oluyor, G P U maliyeti oluyor. Herhangi bir manuel işlem yapılmıyor. Ancak şöyle bir şey var, biraz daha kalitesi düşük oluyor. Yani tek bir yerde gözler sabit ayarlanmış. El kol yaptığınız hareketler ona göre oluşturuluyor. İşte konuştuklarınıza göre el kolunuz hareket ediyor. Normalde yaptığınız hareketler, işte el göğüs seviyesinde olmayacak hareketler. Çok fazla hareket etmemeniz lazım. Biraz daha sabit konuşmanız lazım kameraya bakarak. iki beş dakika arası bir video veriyorsunuz ve yani G P U çalıştırılarak bu ürettiriliyor. Bu yüzden dakikası on dolar gibi fiyatlara ulaşabiliyor. Pahalı oluyor. Ee, bunun kullanım alanları da tahmin ettiğiniz gibi işte içerik üretmek. Ee, ne işte metni giriyorsunuz ve içerik üretiyorsunuz. İşte herhangi bir şey olabilir. Yani o siz yaratıcılığınıza kalmış. Ee, şimdi bu ilk en en yüksek olanında da fine tune diye geçebiliyor ya da işte custom avatar vesaire diye geçebiliyor. Bu da işte Creatify veya Synthesia'nın yaptığı daha da maliyetli bir şey. Burada e, siz kayıt yolluyorsunuz. Bu kayıt konfigürasyonlardan oluşuyor. İşte kafanı böyle yap, böyle yap, böyle yap, böyle e, diye bir video yolluyorsunuz. Belli kurallara göre şey hareketler yapıyorsunuz. Sonra bir belirli bir metini okuyorsunuz. Bu metin üzerinden ve o ikisi birleştirilerek size işte beş on gün içerisinde onları artık fine tune edip hani en güzel şekilde yapıyorlar. Burada kalite çok daha yüksek oluyor doğal olarak. Yani ayırt etme, e, insan olup e, insan olup olmadığını ayırtması zor oluyor. Mesela bu görseldeki gibi bakalım hemen videoya.
Short video of myself speaking. Then Creatify was able to use this to create an A I avatar.
E, Creatify bu video atıldığında beta'daydı. Şu an bilmiyorum. En popüler olan Synthesia şu an gördüğünüz üzere ayırt etmesi daha zor. Üçüncü seviye diyebiliriz. Synthesia'nın e, şey söylediği de biz metinleri anlayan bir L L M kullanıyoruz bu map'leri çıkarmada. E, bu sayede işte Söylenen şey üzüntülüyse yüz ifadesi ona göre yapılıyor avatarın gibi e, iddiaları var. Bunu da zaten haftalık özette e, paylaşmıştım. Şu an daha detayına giriyorum. Peki e, burada ücretsiz araçlar nelerdir? Vidnoz A I'yi buldum. Burada hazır template'leri kullanabilirsiniz ya da custom yapabilirsiniz. Custom şu tarz avatar yapamıyorsunuz ama şöyle image konuşturmayı yapabiliyorsunuz custom olarak. Orada da kalite aslında sizin girdiğinize kalıyor. Yani kaliteli bir işte önden çekilmiş olması, dudaklarının kapalı olması, işte kameraya bakıyor olması e, önemli. İşte H D olması, bunu da zaten söylemiştim. E, O da kalitenin etkiliyor. Ha- hazır şeyleri de kullanabilirsiniz. Burada ise custom'ında e, bu da para istiyor. Bir tane örnek yaptım. Bunu bakalım. Bu hazır bir şey. Şablon bir kişi. E, bunun kendi yazdığım şeyi okuyacak.
Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ben eşlik edeceğim.
Gördüğünüz gibi e, çok da kötü değil ücretsiz olmasına rağmen. Bir de buna bakalım.
Arrakis çölünün sıcağından kaçtım geldim İstanbul'a. Burası daha sıcakmış.
Şöyle yüz ifadene bakalım.
Arrakis çölünün sıcağından kaçtım geldim İstanbul'a.
Şöyle yapıyor. Yani bu çok kaliteli değil ama hani ücretsiz, temel seviye, az işte şeye harcıyor, kaynak harcıyor. E, onun dışında yine Vidnoz'da bunların hiçbir sponsoru değil bu arada. Hani araştırma, bakıyorum nasıl tool'lar var, bunları da bilmemiz lazım. E, bunu Twitter'da vesaire hani botlarda görmüşsünüzdür. Translate botları var. E, işte içeriği değiştiriyorlar ve sonra o şeyi dudakları da yapıp gerçekten hani o dili konuşuyormuş gibi o sesi de aynı zamanda kullanıldıkları için. Mesela bir örnek yapalım orijinali.
Deep than you can go up. The deepest mines are much.
Bir de mesela Fransızca konuşsun.
Que vous ne pouvez monter. Les mines les plus profondes sont beaucoup
Almanca.
Dann kannst du nach oben gehen. Die tiefsten Minen sind.
Ee, bir de e, ben neyi kullandım bu arada? Ee, HeyGen. HeyGen'de e, mesela bir dakikasına on dolar verip bir tane örnek yaptım. Onu da göstereceğim sizde. Ee, ondan önce şunu göstereyim. DupDub'da da ücretsiz bir şekilde ses klonlayabiliyorsunuz. Yine kalitesi çok yüksek olmasa da fena olmayabiliyor. Sizin girdiğinizin kalitesine göre değişebiliyor. Mesela örnek olarak
Bugün sizlere yapay zeka aracıyla kullanılan klonlama araçlarını tanıtacağım. İyi seyirler.
gibi. Burada ben hızını biraz kıstım ki hani hızını arttırdığımda benim sesimden o kadar da benzemiyor. Çünkü şöyle oluyor.
İyi
Bir daha bakalım.
Abalar kanalıma hoş geldiniz. Ben Cahit Barkın Özer.
Hızlandığında gördüğünüz gibi benim sesime benzemiyor ama bu benim mikrofonum kalitesizliğinden de olabilir. Çünkü başka birini yaptığımda kaliteli olmuştu. Kişinin sesinden sesine göre de değişebilir. Böyle, bu da olabilir. En son olarak da HeyGen'de yaptığım kısa e, videoyu göstereceğim. E, bu şey bir dakika son dolar, bir dakikalık yapmadım ben bu arada. Yarım kredi. E, burada da şöyle bir özellik var. yirmi dokuz dile kadar destekliyor. Bu da önemli. Her tool mesela desteklemeyebilir. Türkçe desteğinin olması lazım. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. E, burada sekiz saniyelik bir şey var. İşte İngilizce, Türkçe ve Rusça bilmediğim bir dilde nasıl konuşturuyor bana. Bunu görmek için yaptım. İşte gözlere dikkat edebilirsiniz, ağza dikkat edebilirsiniz, bir de ellere dikkat edebilirsiniz. Bakalım.
Welcome to the new era of video creation with HeyGen. Bu gerçek değildir, yapay zeka ile yapılmıştır. Я не могу так бегло говорить по-русски.
Bir daha oynatalım.
Welcome to the new era of video creation with HeyGen. Bu gerçek değildir, yapay zeka ile yapılmıştır. Я не могу так бегло говорить по-русски.
Gördüğünüz gibi işte kaş hareketi var. Göz, gözler hareket ediyor. El hareket ediyor. Bunu o işte iki üç dakikalık videodan öğreniyor benim neler yaptığımı. Onu taklidini yapıyor. Burada tabii şu da önemli. Ee, birinin izinsiz şeyini oluşturulmamasına karşı önlemler var. Ee, gayet de güzel çalışıyor. Ben test ettim. Her türlü şeyi denedim. Sesini klonladım vesaire işte arkadaşımın. Ee, ama şey yapmadı. Gayet başarılı testi geçti. Ee, klonlamaya dair yaptığım ufak araştırmanın sonucu bu şekilde. Aşırı da detaylı bilmiyorum bu arada. Ee, bilenler varsa yorumlara yazabilirler. Ee, onun dışında bu kadardı. Daha fazla hani tool da biliyorsanız bakın bu güzel vesaire, işte ücretlisi iyi, ücretsiz iyi gibi yine aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Bugünlük bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.